Seni tanıyalım. Enes, e, Turan abinin oğlu kendisi. E, önceki röportajdan babanla bir röportaj yaptık. E, seni tanıyalım.
Adım Enes Kalaycı, bin dokuz yüz doksan beş doğumluyum. Almanya'da doğdum. Okulumu orada okudum. İlkokul, ortaokul, lise. Sonra Almanya'da mesleğimi yaptım. Mesleğimi edinirken babam Türkiye'ye döndü. Tabii burada şirket kuruldu. Şirket kurulduktan sonra babam git gel yapmaya başladı. Sonunda Türkiye'ye döndü. Sonunda ailem, ablam, annem de döndü. iki bin on beşte mesleği bitirdiğimde normalde üniversiteye orada devam edecektim. Fakat ailem Türkiye'ye gelmemi istedi.
Ailenin senin gelmeni istedi. Yani kendi rızandan mı geldin veya ya bir nevi yani kendi rızan var, ailem orada ama istemedim, Almanya'da hayatım var ki o zamanlar daha çok gençsin.
Benim gelmem.
Kaç yaşındaydın Almanya'dayken? Yani buraya gelmeden önce Almanya'da kaç yaşındaydın?
Buraya döndüğümde yirmi yaşındaydım.
Daha yirmi yaşındaydın.
yirmi yaşındaydım.
Almanya'nın en e, şey çağlarında yani.
Tabii orası öyle. Şimdi tabii aileden ayrı kalmak ki o yaşlarda on yedi yaşımdan itibaren ben, e, tek kalmaya başladım Almanya'da. O yaşlarda tek kalmak tabii zor. Fakat işte mesleği bitirdikten sonra, e, ailem de bana bunu dedikten sonra işte abimle görüştük. Biraz da ailemle görüştüm. Ondan sonra buraya dönmeyi tercih ettim.
Hiçbir zaman bir pişmanlık duydun mu bununla ilgili Enes?
Tabii ki. Yani benim tabii hani şöyle ilk sene psikolojin tamamen değişiyor.
Türkiye'ye döndün diye. Neden Enes? Burada her şeyin var.
Tamamen düzenin değişiyor. Tamamen hani arkadaş çevren değişiyor. Alışkanlıkların değişiyor. Ya hayatındaki hemen hemen her şey değişiyor.
Yüzde yüz her şey değişiyor. Ben bunu önceki videolarımda da söyledim. Almanya'da tanıdığımız, bunda belki sen de katılırsın. Almanya'dan tanıdığımız dostluklar burada kolay kolay bulamıyorsun. Ama ben bunun kanaatine vardım. Bu da orada tanıyorsun, onlarla beraber büyüyorsun, o arkadaşlık oradan ediniyor. Yani burada doğup da büyüsen o arkadaşları da aynı edinirsin veya yanlış mı düşünüyorum bu konuda?
Şimdi burada tamamıyla ticari bir ilişki doğduğu için bir nevi o samimiyeti bulamıyorsun. Bugün çocukluktan beri yetiştiğin veya da çocukluktan gelen bir dostluk olduğu için insanlar e, art niyetsiz, e, amaçsız dostluk sağlıyor sana.
Güvenebiliyor.
Yani burada tabii ki o şekilde olmuyor. Neden? Belli bir yaştan sonra ticari bir ilişki doğduğu için arada otomatikmen insanlarda bir o samimiyeti yakalayamıyorsun.
Tabii dostluklar edinebiliyorsun.
Hı hı.
Fakat hani burada doğup büyümediğimiz için hani o çocukluktan gelen samimiyet oluşmuyor. Hani tabii ki hani çok iyi dostlarımız var, çok iyi arkadaşlarımız var sağ olsunlar.
Bu neyden kaynaklanıyor sence?
Hani ticari menfaat olmasa bile
Gerçek dostluklarda burada edinebilirsin.
edinebiliyorsun tabii ki.
Geldiğime pişmanım dedin.
Pişmanım değil, pişman değilim. Ee, kesinlikle öyle bir algı oluşmasın. Fakat dediğim gibi hani ilk geldiğimde tabii ki pişmanım. Neden? Her şey, hayatımdaki her şeyim değişti. Hayattaki alışkanlıklarım, işte arkadaşlarım, hemen hemen her şeyim değişti. Tabii buraya Türkiye'de geldikten sonra aileden üç sene ayrı yaşayıp da Türkiye'ye gelip ailenle beraber yaşayıp işte Biraz bir kısıtlama söz konusu oldu açıkçası. Tabii bunu aştık. Orada biraz pişmanlık yaşadım. Tabii şimdi sorarsanız memnunum. Tabii hala da birkaç eksikler var Türkiye'de. Hani şahsi görüşüm, benim görüşüm. Düzeni arıyorsun, arkadaşlarını tekrar arıyorsun. Türkiye'de ulaşım biraz daha zor. Hani bizim buradaki Bartın'da Bartın'da yaşadığımız için hani İstanbul'a gitmek o kadar basit olmuyor.
Ne ulaşımı?
Hani mesela e, Almanya'da Stuttgart'a, München'e gitmek kadar basit olmuyor. Tabii burada da çalıştığımız için e, her zaman Almanya'daki gibi free değilsin yani. Orada sabah altıda işe gidiyorsun, gidiyordun. Öğlen ikide işten çıkıyordun. Ve hatta hafta sonu boş oluyordu. Burada da öyle bir şey yok.
Burada ama o senin olduğun, sizin bulunduğunuz konumdan dolayı böyle e, bir algı aldım yani. Mesela burada memur adam sabah sekizde işe gider, e, akşam beşte eve gelir.
Tabii orası öyle. Biz hani özel çalıştığımız için, ticaret yaptığımız için öyle.
Enes, on dokuz yirmi yaşında Türkiye'de, e, Almanya'dan Türkiye'ye temelli döndün. Pişmanlık duydun duymadın, onu bir kenara bırakalım. Asıl sormak istediğim konu şu. Biz Almanya'da doğduk büyüdük. Tabii Türkçemiz birazcık böyle hani belli oluyor Almancı olduğumuz. Bununla ilgili geldiğinde bir zorluklar çektin mi?
Tabii ki ilk başta hani arkadaşlarım hala da onun şakasını yaparlar. Zorluk çektim tabii ki. Hele burada üniversiteye başladığımda ilk başta çok zorluk çektim.
O üniversiteye daha geleceğiz, evet.
Çok zorluk çektim.
<laughs>
Ama hani yaklaşık beş, beş buçuk ay yok pardon beş buçuk sene olacak yakında buraya geleli. Hani elimizden geldiği kadar düzeltiyoruz, düzelttik. Tam da olmasa yavaş yavaş oluyor.
Enes, buraya geldin. Takipçilerim de e, en sık sorduğu sorulardan birisi bu. Yani çocuk değildin geldiğinde, e, gayet yetişkindin. Ama e, sen buraya geldiğinde üniversiteye yazıldın. Hiçbir bilgin yoktu. Hiçbir tecrüben yoktu. Ve direktmen üniversiteye yazıldın. Mezun oldun bundan yaklaşık altı ay önce. E, kutluyorum seni.
Teşekkür ederim.
E, ne, hangi üniversite, ne bölümü okudun?
İnşaat mühendisliği, Bauingenieur.
Bauingenieur. Almanya'da ne yapıyordun?
Almanya'da Verfahrensmechaniker'ydim.
Almanya'da Verfahrensmechaniker'ydin. Türkiye'ye geldin, üniversite okudun, şimdi Bauingenieur'sun, doğru mu?
Evet.
Tebrik ediyorum seni. Bunu da zor da olsa bitirdin, başardın, diplomanı da aldın.
Evet.
Sana da teşekkür ediyorum Enes, bana vakit ayırdığın için, kanalıma, röportajıma katıldığın için. Son olarak bir şey sorayım. Pişman mısın?
Pişman değilim. Türkiye ülke olarak gayet güzel bir ülke. Herkese tavsiye ederim ama e, abim de dediği gibi hani burada kesinlikle boş hayallerle gelmeyin. Burada yaşamak zor. Zoru başardıktan sonra da çok güzel.
Arkadaşlar, takipçilerime ne önerirsiniz? Yani hep bana sıkça sorulan sorular. Ne işe atılayım, ne yapayım?
Güzel güzel bir fikir. Hani mesela Almanya'da şu anda moda olup Türkiye daha o moda gelmemiş.
Veyahut da işte değişik, hani bilmiyorum arkadaşlar farklı memleketlerden izleyebilirler. Kendi memleketlerinde veyahut da nerede olursa olsun Türkiye'de, o şehirde, o ilde olmayan bir şeyi getirdiklerinde büyük bir ihtimal başarılı olurlar. Az bir maddi bir güç gerekir ve güzel bir fikir ge- gerekir.
Ellerinde bir sermayeyle gelsinler kesinlikle.
Mecbur.
Herkese güvenmesinler.
Ya güven konusu zaten hani e, güvenmesinler. Güven konusu çok e, ciddi, hassas bir konudur. E, Türkiye'de maalesef kötü insanlar da var, iyi insanlar da var ama kanmasınlar kimseye.
Teşekkür ederim Enes. Son olarak ikinize bir soru sorayım. İmkanın olsa geri döner misin?
Eşit imkanlar olsa Almanya'yı tercih ederim.
Sen?
Burada buradaki imkanlarım Almanya'da olsa ben de büyük bir ihtimal dönerim. Tabii ki şu anda, şu anda net bir şey diyemeyeceğim. O, o zaman belli olur ama büyük bir ihtimal ben de dönmeyi tercih edebilirim.
Tamam o zaman. Ee, bu imkanları, buradaki elde ettiğiniz imkanları Almanya'da elde edebilir miydiniz?
Yok, imkanı yok. Değil mi?
Her şey çalışmaya, gayrete, nasibe bakar yani neden olmasın? Niye olmasın?
Şimdi bizim burada tabii ki hani büyüklerimiz, babam, amcalarım e, bize ön ayak oldular. Tabii biz de onlarla beraber çalıştık, onlarla beraber uğraştık. Fakat belki bulunduğumuz ilden ötürü, belki de hani düşüncemizden ötürü, belki de buradaki baskıdan e, dolayı dönmeyi tercih edebiliriz. Ama ben mesela Türkiye'de daha büyük bir şehirde yaşamayı tercih ederim.
Evet. Bunu her seferinde söylüyorsun zaten bana.
Çünkü buradaki imkanlar biraz e, kısıtlı olduğundan dolayı.
Kısıtlı. Teşekkür ederim. Sana da teşekkür ederim tekrar. Evet, şimdi seni tanıyalım. Ee, eniştemiz, enişte.
Evet.
İsmini alabilir miyim?
İsmim Fatihan Artar. otuz iki yaşındayım. Evliyim. Üç çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Sağ olun.
Sen de benim gibi Almanya'da işçi hayatından, yani öğrenci hayatından değil, Almanya'nın işçi hayatından, bir de Fatihan'la bizim ayrı bir hikayemiz var. Tesadüf, Fatihan'la aynı fabrikada çalıştık, aynı vardiyada çalıştık, Audi'de beraber çalıştık. O bir ayrı bir hikaye, onu anlatırım sizlere zaten bir kere. Ee, Fatihan, Audi'de çalıştın. Beraber e, ben sana açtım kendimi, Türkiye temelle dönüş yapacağım dedin. altı ay sonra sen de geldin.
Doğru, doğru diyorsun. Tabii benim durumum e, hepsinden daha farklı. Benim öyle bir uzun bir süre planladığım bir şey değildi. Ani bir karar oldu. E,
Pişman mısın Fatihan? Geldiğine pişman mısın?
şimdi şöyle söyleyeyim. Ben tabii kardeşlerim dediği gibi veya onlar gibi uzun bir süre burada değilim. Ben geleli sekiz ay oldu. Fazla bu konu hakkında bir şey diyemeyeceğim. Ama şimdilik bir pişmanlık duymuyorum. Çok şükür e, iyi gidiyor her şey, mutluyuz.
Ne işle meşgulsün Fatihan?
İnşaat işiyle.
Fatihan, Almanya'da işçi konumundaydın. Burada işveren konumundasın. Bununla ilgili bir şey söylemek ister misin?
Tabii ikisinin arasında çok büyük bir fark var. Almanya'dayken e, fabrikada çalışıyordum. Bağlıydım. Başla Saatim belliydi, çıkış saatim belliydi. E burada kendi işimle meşgul olduğum için tabii daha rahat. Sabah erkenden kalkma bir derdin yok. E, sakin kafayla kalkıyorsun, kahvaltını yapıyorsun, sakin kafayla da işine gidiyorsun.
Bu da ama sadece ve sadece zaten ikimize ait olan bir şey.
Tabii.
Biz hazır bir düzene geldik. Doğru değil mi? Yani biz e, gelip ikimiz de kurula bir düzene geldik ve bu kurulu düzenin içinde e, bu şirketin içine de biz ortak olduk tabii ki.
Hazır kurulu bir düzene. E tabii çok şükür e, yol gösterimiz var, destek çıkanımız var büyüklerimizden, kardeşlerimizden büyük bir destek alıyoruz tabii ki.
Bana da çok yardımcı oldular yani sen yokken e, Enes olsun Sefa olsun yol gösterdiler. İkametgah nedir? Gelmedi, gelmedi, gelmeden önce bilmiyordum. Telefonumu e, üzerime pasaportuma yazdırma konularında belediyelerde, nüfus dairelerinde çok az gezmedik arkadaşlarla.
Resmi yerler.
Yani resmi yerlerde az <laughs> beklemedik yani.
Tabii.
Enes'le olsun Sefa'la olsun. Fatihan, pişmanlık var mı?
E, dediğim gibi şimdilik öyle bir pişmanlık yok. Yeni geldim. sekiz aydır buradayım. Dediğim gibi bir pişmanlık duymuyorum.
Hasretle ilgili bir şey söylemek ister misin?
E tabii özlediğimiz şeyler var illaki. Arkadaşlarımız, ailelerimiz, e, dostlarımız Almanya'da kaldı. Onları tabii ki özlüyoruz.
Alışkanlıklarını özlüyor musun? Sabah dört buçukta kalkıp kahve sigara.
O tabii yok, e, yok öyle bir şeyim yok. Onları kesinlikle özlemiyorum. Bir kere o baskı yok.
Tamam baş.
Sabah kalkma bir erkenden kalkma bir baskın yok. Dediğim gibi
Pazartesi sendromu yok tabii.
Pazartesi sendromu yok, doğru.
aynen pazartesi sendromu yok.
Burada yok o.
Ya burada günlerin ne kadar
Sakin, rahat bir kafayla kalkıyorsun, işine gidiyorsun.
burada günlerin ne kadar çabuk geçtiğinin farkında bile değilsin.
Çünkü gün geç başlıyor.
Ya cumadan cumaya anlıyorsun.
Tabii burada gerçekten öyle.
Ama tabii ki bunlar hep konuşulanlar hazır bir düzenden konuşuluyor. Tabii bu düzenlere bugün e, eminim ki sabah altıda değil, sabah dörtte değil, geceleri uyumayan da çok insan vardır bu düzeni kurasıya kadar, buralara gelesiye kadar.
Tabii tabii. Doğru.
Tabii.
Doğru, doğru.
Bunları da tabii göz ardı etmemek lazım.
Ya babalarınız zaten e, şu anki bu
Ya tabii babalar olsun. Şimdi bu ülke çok e, dengesiz bir ekonomiye sahip olduğu için belirli bir dengeye oturtturuyorsun. E, ülke bir darbe yiyor, ekonomi darbe yiyor, herhangi bir bir şey oluyor. Euro dolar kurunda bir fark yaşıyorsun. İnsanlar otomatikmen e, kurduğu düzeni bozuluyor ve bu, bu düzeni tekrardan kurmak için bir efor sarf ediyorsun. Bu da insanların geceleri bazen uykusunu alabiliyor. Ne olursa olsun yani.
Ki ay sonu oluyor, ödemeler oluyor. Kur farkından yani bizim çalıştığımız sektörler genelde döviz bazlı olduğu için hani kur, kur farkları bize çok işimizi karıştırıyor açıkçası. Ve işte bu oynamalar abim de dediği gibi insanı yorabiliyor.
son olarak gurbetçi arkadaşlarımıza, bana ulaşanları ben hep sizlerle paylaşıyorum. Onlara bir şey söylemek ister misiniz?
Kanalı takip etsinler. Tercih meselesinde de e, dediğim gibi Ersin Tecrübeli arkadaşları buraya çağırsın, görüşsün, baksınlar. Tabii herkesin fikri ayrı, herkesin aklında farklı şeyler var. Tercihleri farklı, hedefleri farklı. E, dileriz ki ülkeye herkes dönsün. Biz de isteriz bunu ama tabii ki e, bu kararı da insanların kendisine bırakmak lazım. İyi gözetlemek lazım, hedefleri iyi belirlemek lazım. Başka da bir şey demek istemiyoruz.
Sen Enes?
Gelmeyi düşünen arkadaşlar tabii ilk başta Almanya'daki standardı burada yakalamak istiyorsanız kesinlikle işçi olarak gelmeyi düşünmesinler. Veyahut da işte çok büyük şirketle çok iyi konumda çalışabilirler. Fakat ilk başta demek istediğim güzel bir fikir oluştursunlar. Güzel bir fikir e, edinsinler. Sermaye edinsinler ve Türkiye'ye gelebilirler. Tabii gelene zaten sen de destek e, olursun. Biz de aynı şekilde destek oluruz, yol gösteririz. Türkiye güzel bir ülke, yani doğusu, batısı, kuzeyi, güneyi farklı farklı güzelliklerle dolu. Tercih etsinler, gelsinler, o kadar.
Sen Fatih son olarak?
Ben son olarak şunu söylemek isterim. Ee, gelmek isteyen arkadaşlara planlarını iyi yapsınlar, iyi planlasınlar, öyle gelsinler. Plansız buraya gelmesinler. Hayal kırıklığına uğramasınlar.
Uğrama ihtimalleri çok yüksek, değil mi?
Çok yüksek dediğim, ilk başta dediğim gibi yani gelirler, e, bir yıl iki yıl içinde geri dönmek zorunda kalırlar. E, O daha çok ağır gelir onlara.
O zaman da Türkiye kötülerler, değil mi? Türkiye'de yapamadım, Türkiye'de edemedim.
Ya kötülemekten şöyle ne olur, e, kendileri bazıları var mesela insan dönmek istiyor ama gurur yapıyorsun bir nevi. Yani neden? Ya ben şimdi oradan buraya gelirken çünkü insanlar orada diyor ya sen Türkiye'de ne işin var? Türkiye'de ne yapacaksın? Tabii ki bunu söyleyen de hep bizden daha tecrübe olanlar aslında. Neden? Yani bizden yaşça büyükler. Türkiye'ye gidiyorlar. Gerekirse üç ay, beş ay, altı ay kalanlar var. E onlar tabii ki hemen geri döndüğü zaman veya da burada staj yapan arkadaşlarımız var. Burada stajını yapıyor. E, tabii bir daha Türkiye'yi tercih etmiyor. Kesinlikle. Neden? Avrupa görmüş bir insan o standartı öyle veya böyle istiyor hayatında. Yani bunu on altı yaşına kadar gelebilirsin. Evet, hiçbir şey anlamazlar. Ama on altı yaşından sonra neyin olduğunu anlayan insan için zor olabilir.
Size şöyle bir soru sorayım, ikinize özellikle. Bu şirketi, bu büyüklüğü farz edin ki İstanbul, Arka, Ankara, İzmir gibi bir yerde edinseydiniz, bu geri dönebilirim düşünceye aynı şekilde sahip olabilir miydiniz diye bir sorarım.
Ben olmazdım.
Aynı düşünceye sahip kalırdın veya kalmazdın mı?
Ben Türkiye'de yaşardım.
Tamam, yani Bartın'la alakalı bir şeyden bahsediyoruz.
Ya ba- hayır, Bartın'da Bartın da çok güzel bir şehir.
Ama bu da yaşına dayanarak
Fakat e, hani imkanlar kısıtlı.
imkanları kısıtlı, demin söylediğimiz gibi.
Hani bizim yaşımızdaki insanlar görmeyi, gezmeyi çok severler. Bartın'da biraz işte imkanlar kısıtlı olduğu için istediklerinizi yapamıyorsunuz. Hadi bunun için büyük şehirlere gitmeniz gerekiyor ve tabii bu insanı yoruyor.
Bununla ilgili senin de yorumunu alayım. Ondan sonra e, videomuzu kapatalım. Uzattık.
Şimdi dediğim gibi insan İstanbul, İstanbul'da, Ankara'da Olup olmamak benim için çok önemli değil.
İstanbul'da olsam, heh.
Çünkü sistem her yerde aynı. Ben Avrupa sistemi, Türkiye sistemi dersen tabii bu tercih meselesi.
Sen e, açıkçası Türkiye'nin sisteminden, sen Avrupa'nın alışkanlığına e, dayanarak
Ya tabii ya ben dediğim gibi aynen öyle. İnsanların birbirine biraz daha saygılı olmasını tamamen yani Avrupa'da biz ben onu tercih ederdim yani.
saygılı, evet. Sen arkandan gelen korna sesine mesela e, gıcık olursun.
Ya tabii insanların insanlar biraz daha burada tabii insanlar biraz daha hararetli yaşıyor. Orada biraz daha insanlar sakin sistem, insanları sisteme uydurmuşlar ve bu sistem aslında güzel bir sistem. Yaşanması gereken bir sistem ki yaşanılır bir ülke olsun. Burada biraz daha agresif insanlar bu konuda.
Tabii bizim memleketimiz Türkiye. Bunu da hiçbir zaman unutmamak lazım. Hani burada söz konusu Türkiye kötülemek falan herhangi bir şey değil. Sadece insanlarımızın biraz anlayışsızlığı e, söz söz konusu.
Bizleri yoruyor.
Tabii.
Hepinize teşekkür ediyorum. Ayrı ayrı Sefa, Enes, Fatihan. Kanalıma vakit ayırdınız. Gurbetçi arkadaşlarımıza vakit ayırdınız. Tecrübenizi paylaştınız, düşüncelerinizi paylaştınız. O kadar da hararetli geçmemesine rağmen sevindim. Teşekkür ediyorum. Ayrı sırada.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz.
Ve röportajımızı bitiriyoruz arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Evet arkadaşlar, benim Türkiye'de yol gösterenim vardı. Bana yardımcı oldular. Bana yardım ettiler. Bunlardan Allah bin kere razı olsun. Kanalım gerçekten ciddi ciddi rakamlara ulaştı. Uçtum gittim vallahi sayenizde. Beni takip etmeyi unutmayın. Like yapmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Ve her seferinde dediğim gibi buralarda bir yerde bir abone butonu olacaktı. Üzerinize tıklarsanız sevinirim. Facebook, Instagram unutmayın. Bana her seferinde ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın ama kararsız kalmayın.